Hanımlar beyler, Bay Mikrofon'a hoş geldiniz. Haberim var mı T V ekranlarında. Bugün Bursa'da caddelerde, aslında şehir merkezinde e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı vatandaşlara, Bursalılara sormak istiyoruz. Acaba bakan hakkında, Sayın Bakan hakkında Bursalılar neler düşünüyor? Ya da buradan, bu mikrofondan, Haberim var mı T V ekranlarından Sayın Bakan'a, Sağlık Bakanı'na mesajları ne olacak? Hadi Ercan, birliklerimizi başlatalım. Elimde bir maske var. Birazdan sosyal mesafeyi koruyup vatandaşlara Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'yı soracağız. Hadi takip et beni. Efendim merhaba.
Merhaba.
Sağlıklı günler olsun. Nereye gidiyoruz?
Sağ olun size de. E, pazar ihtiyaçlarımızı görmeye gidiyoruz.
Malum koronavirüs, önlemler alınıyor mu?
Gördüğünüz üzere
Her şey var değil mi? Neler var? Eldiven, maske.
<laughs> eldivenimiz var, maskemiz var.
Yani evden çıkmıyoruz mümkün olduğunca.
Günler nasıl geçiyor efendim?
Sadece pazar market alışverişi.
Onun haricinde çıkmıyoruz.
Onun dışında evdeyiz. İzne
Evlisiniz.
Evet.
çıktık zaten, izindeyiz.
Mutlu musunuz?
Mutlu muyuz? Ee, bu zor günlerde geçsin diye e, mecburen evdeyiz. Yani mutlu olup olmamaktan ziyade bir gün ön- ya bir an önce bunların atlatılması için zafer.
İsim neydi efendim? Zafer Bey hemen soralım. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca vatandaş hakkında neler düşünüyor?
Evet. Vatandaş hakkında neler düşündüğünden ziyade e, kendisine söylenenleri e, aktarıyor millete.
Var mı mesajımız?
Yani mesajım e, şöyle, e, kendisinin gerçekten konuyla ilgili düşündüklerini söyleyemediğini düşünüyorum. Onun için de yani elinden gelen bir şey yok. E, bize ona söylenenleri aktarmak düşüyor maalesef.
Ne dersiniz efendim?
Yani aynı düşüncelerimiz, farklı bir şey yok eklemek istediğim.
Pekala, bir el sallayalım mı kameraya? Teşekkürler. Sağlık Bakanı konuşmaya devam ediyoruz sevgili Ercan. İki tane, bak hemen kamerayı çevir. Olağanüstü yakışıklı, dünyalar güzeli bir e, bayan. Yanlarına gelelim bakalım. Efendim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz?
Teşekkürler. Koronalı günlerde sosyal mesafeyi koruyoruz. Çok fazla yaklaşmıyoruz. Sevgili misiniz bu arada?
Evet sevgilim.
Sevgilinizden bir parça uzak kalıyorsunuz bugünlerde.
Evet maalesef. Biraz
Ne zamandan beri sevgilisiniz?
yedi sekiz aydır
Diyor musun ona bu kadar uzak kalma bana diye?
diyorum.
Ama bu günleri atlatacağız değil mi?
İnşallah.
İsim neydi?
Burcu.
Burcu Hanım, e, biz Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'yı Bursalılara sormak istedik. Burcu ne düşünüyor hakkında?
İyi birisi. Yerinde açıklamalar yapıyor. Halkı panikletmiyor en azından. İnşallah geçecek bugünler. Öyle düşünüyorum.
Sayın Bakan'a buradan mesajınız var mı?
Yani iyi yönetiyor.
Bu kadar iyi birisi. Yani sadece inşallah bir an önce çözüm bulunur, atlatırız.
Pekala, ah kıyamam. Sevgilisinden uzak kalmış. Birkaç adım atalım ve Burcu'nun sevgilisi merhaba.
Merhabalar.
İsim neydi?
Furkan.
Hürkan.
Furkan.
Furkan. Furkan, Burcu'nun sevgilisi olmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Ne kadar süredir berabersiniz?
sekiz ay.
sekiz aydır berabersiniz. Peki yolun sonu ne olacak?
Yani çok güzel <laughs> olacak inşallah. Temennimiz o.
Ee, Sağlık Bakanı sana da soralım mı? Hakkında ne düşünüyorsun?
Fahrettin Koca, yani bakanımız güzel yürütüyor şu anki gidişatı. Temennimiz daha erken bitmesi tabii ki. İnşallah en kısa süre içerisinde sonuçlanacak.
Hadi Sayın Bakan'a bir de mesaj.
Bu sürecin biraz daha hızlandırılması, yani elinizden zaten geleni yapıyorsunuz biliyoruz ama süreç daha hızlandırılırsa çok mutlu oluruz.
Pekala. Hadi bir, bir parça yaklaşalım. Bunlar iki tane sevgili hanımlar beyler. Dünya tatlısı. Birisi çok yakışıklı, birisi çok güzel. Bir de el sallayalım beraber. Teşekkürler. Sağlık Bakanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sağlık Bakanımız sağ olsun süreci çok iyi yönetiyor. Ee, yani şöyle e, insanlara sürekli bilgi veriyorlar. İyi yani o konuda çok iyi. Ee, insanlarımıza da tavsiyem e, biraz daha e, şey yapsınlar. Bu koronavirüsüyle ilgili biraz daha dikkatli olsunlar. Sağlık Bakanlığı da gerekli uyarıları zaten yapıyor. İnsanlar bilinçli ama havalar güzel olunca dışarı çıktılar. Bu konularda biraz daha şey yapsınlar. Bir de sigara konusu. Şimdi insanlar dışarıda sigara içiyorlar. Sigara dumanından da bulaşabilir. Çünkü açık havada sigara içiliyor. Sonuçta o duman oksijene karışıyor. Oksijene karışınca insanlar bunda, buradan da hastalık kapabilirler. Benim söyleyeceğim bu.
Peki, teşekkürler.
Sağlık Bakanlığımız sigara ile ilgili dışarıda bir önlem alsın.
Sağlıklı günler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sosyal mesafeyi koruduk bu arada. Evet. Tanıyalım. İsim neydi?
İsmail Kaya ben, esnafım.
Nasıl efendim işler bu arada?
İşlerimiz durgun. Yani bu sağlık nedenle, korona on dokuz nedeniyle işlerimiz durgun. Yani biz tabii şu an iş yapmaktan ziyade sadece alacaklarımızı bekliyoruz. Yani taksit ödemeye gelen varsa onları almanın peşindeyiz. Ya bu konuda havalar hafif bir ısındı. Isındı ama insanlarımız evde durmuyor. Bu konuyla ilgili gerçekten bakanımız ve devlet büyüklerimiz bununla ilgili bir çare yapması lazım. Yani bu salgının gidebilmesi için ne kadar az bir şekilde yapmaması için ya sokağa bakar mısınız dışarıya? Şöyle bir çekersiniz görürsünüz. Bütün insanlarımız dışarıda. Kimse bunu kale almıyor. Bununla ilgili bir çalışma yapılması lazım. Yani bakanımız gece gündüz uyumadan bunu def etmenin peşinde ama bizim insanımız bunu anlamıyor. Bunu anlatmak lazım.
Öncelikle sağlıklı günler olsun.
Teşekkür- Teşekkürler.
Sayın Bakan Fahrettin Koca'yı konuşuyoruz Bursa'da. Düşünceniz nedir?
Çok güzel bilgilendiriyor. Ee, vermiş olduğu bilgilerden memnunuz. Ee, gerekli açıklamayı yapıyor. Memnunuz yani.
Var mı mesajınız?
Ee, maskeler konusunda e, evlere maskelerin dağıtımını istiyoruz. Yani biraz e, sıkıntı var diye düşünüyorum maskelerden dolayı.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'yı konuşuyoruz. Vatandaş ne düşünüyor?
Görevini gayet hani Allah razı olsun bilgilendirme konusunda yaptıkları şeyleri takdir ediyoruz kendisini.
Ne düşünüyorsunuz efendim?
Kendisine teşekkür ediyorum.
Var mı mesajınız?
Ya herkes evinde kalsın. İhtiyacı olmayan dışarıya çıkmasın.
Bu arada memleketler neresi?
Ben Bursalıyım.
Bu dedemlerimiz Yugoslavya'dan gelmişler. Buralı babamlar falan hep Bursa doğumluyuz, büyüme doğma.
Ama doğma büyüme Bursalıyız.
Sosyal mesafeyi koruyoruz değil mi?
Tabii.
Evlerde nasılız?
Evde kendimizi korumaya çalışıyoruz işte. Evden çıkmamaya çalışıyoruz.
Pekala. Bir el sallayalım beraber.
Çocuklarımız evde olsun.
Teşekkürler.
Merhaba.
Bir alışveriş yapmışsınız.
Evet.
Nasılsınız efendim?
İyi, iyi olmaya çalışıyoruz yoklukta.
Çarşı pazarda.
Çarşı pazarda evet insanlara durum.
Kiminle müşerref olduk?
Elif Keskin.
Elif Hanım'a hemen soralım. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca vatandaş hakkında neler düşünüyor?
Ya Sağlık Bakanı'nın iyi niyetli, iyi bir insan olduğunu biliyorum. İnsanlarımızı da düşündüğünü de biliyorum ama tek ondan olmuyor.
Mesajınız var mı Sayın Bakan'a?
Sayın Bakanıma insanlara net bir açıklama yapsın ki insanlar da ne yapacağını bilsin. Şu an mesela bana böyle uzaylıymışım gibi bakılmasın veyahut ben insanlara ay bu psikopattır, hastalıklıdır diye bakmayayım. Kimin ne olduğunu, nerede ne olduğunu açıklasın ki biz insanlar da ona göre rahat edelim, ona göre sokaklara çıkalım veya çıkamayalım.
Peki efendim, teşekkürler. Sağlıklı günler. Bay Mikrofon'da birlikteliğimiz devam ediyor. Beyefendi ve hanımefendi şu anda. Efendim merhaba. E, kayıttayız. Sosyal mesafeyi koruyor muyuz şu anda?
Yani eşim olduğu için koruyorum tabii ki de.
<laughs> Yani
Değil mi? E, tanışalım efendim. Hayat nasıl gidiyor? Her şeyden önce bunu merak ediyoruz.
Yani biraz sıkıcı geçiyor ama sağlık her şeyden önemli tabii.
vallahi olabildiğince yani şu şartlarda
İşimiz olduğu için çıkmak zorundayız.
Önlem alıyor musunuz?
Tabii ki de.
Ne alıyorsunuz efendim?
Mesela kapıdan girdiğimiz gibi tepeden tırnağa soyunup direkt duşa. Market alışverişlerinde ekstra yık- yıkıyoruz, siliyoruz.
maskesiz çıkmıyoruz.
Sağlık Bakanı'nı konuşuyoruz. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca. Ne düşünüyorsunuz hakkında?
Kesinlikle takdire şayan bir insan yani.
Ee, bence de.
Kesinlikle. Kesinlikle yani çok iyi bir insan. Yani gerek
Var mı mesajımız?
Yani olabildiğince iyi çalıştığını düşünüyorum.
vallahi söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok o konuda ama yani gerçekten çok başarılı bulduğum bir insan yani.
Helal olsun yani.
Allah başımızdan eksik etmesin öyle insanları.
Ben de böyle düşünüyorum.
Peki, teşekkürler. Sağlıklı günler.
Efendim birlikteliğimiz devam ediyor. Esnafları da dolaşmaya devam ediyoruz. Merhaba efendim.
Merhaba.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İsim neydi?
Öznur.
Özür hemen soralım bakalım. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca ne düşünüyorsun?
Helal olsun yani adama gerçekten. Çok iyi yapıyor yani. Gece gündüz uyumuyor, bizim için uğraşıyor, çabalıyor ama çalışanları da düşünsün özel sektörde lütfen yani.
Var mı mesajın? Sayın Bakan'a buradan mesajın olacak mı?
Yani e, bizleri de düşünmesini bekliyoruz. Çünkü biz burada bütün gün duruyoruz, çalışıyoruz. Ve yani şu an çok fena bir durumdayız. İşler çok kötü. Özel sektörde düşünmesini bekliyoruz.
Ercan, bizler önlemlerimizi aldık. Esnaf ziyaretleri de devam etsin. Şöyle çat kapı yapalım bakalım. Gelelim burada esnafın son durumu. Koronalı günlerde esnaf neler düşünüyor bir soralım bakalım. Efendim merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Maşallah. Hoş bulduk. Önlemleri almışsınız. İsim neydi?
Mustafa.
Mustafa Bey, Doktor Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Fahrettin Hoca'ya teşekkür ederim. En azından şu e, sıkıntılı bir dönemde sağlam duran bir insan çıktı karşımıza. En azından bundan sonrası için de güvendeyiz demektir.
Sağlık Bakanı'na mesajınız olacak mı buradan?
Allah razı olsun ondan. Allah başımızdan eksik etmesin inşallah.
Peki, teşekkürler. Hadi Ercan, geldik ve hemen buradan da ayrılalım. Hanımlar beyler, benim gönlümün Leyla ve Mecnunları Türkiye'de, özellikle Bursa, Türkiye ve dünyada yaşanan zor süreçte, koronalı günlerde bizler de Haberin Var mı T V ekranlarında Bay Mikrofon ekibi olarak Bursa'da Doktor Fahrettin Koca ile ilgili, Sağlık Bakanı ile ilgili vatandaşa mikrofon uzatmış olduk. Onun hakkında ne düşünüyorlar ve Sağlık Bakanı'na mesajı neydi Bursalı vatandaşların? Bunu merak ettik ve onlara sorduk. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız.